İşte şimdi aynı şey ayet-i kerimeye geldik. Sümme evresnel kitâbellezîne istafeyna min ibadina. Bizim kullarımızdan kimilerini bu kitaba varis kılmak üzere seçtik diyor Cenab-ı Hak. Varis kıldık. Tümme evresna, biz varis kıldık. El kitâbellezîne, el kitabe, bu kitaba ellezîne istafeyna min ibadina, kullarımızdan seçtiklerimizi. Allah Teala Hazretleri bir defa bizi seçti, yarattı. Müminiz, muvahhidiz. Bunlar hepsi Müslüman ama işte seçilmiş olan bu kullardan feminhum zalimun li nefsihi, kimileri bu Kur'an'a varis olduğu halde kendisine zulmetmiştir. Amel etmemiş, ahkamını kullanmamış, hatta hatta tersine yorumlar, manalar vermiş, zalim olmuş, efendim geçmiş gitmiş niceleri var. Kur'an-ı Kerim'den, Kur'an-ı Kerim hafızı olmuş, Kur'an-ı Kerim ilimlerine vakıf olmuş ama en sonunda Kur'an'ı tersine çevirmiş gitmiş. Onu yakın tarihimizde nicelerini gördük. Halen daha da var. Onun için herkes hocasını iyi seçmeli. Bizim için kolay olan şey şu mezheplerimize, MEZHEP İMAMLARIMIZA güzelce tabi olmalıyız. Allah onlardan razı olsun. Bu sabikun bil hayrat biiznillah olanlardır onlar. Dolayısıyla onların yolundan gidersek sünnet-i seniyyeyi yaşamış oluruz. Sünnet-i seniyye ise Allah'ın sevdiğidir.